Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte popitlerimi gösterdim.
Zeliha sen iyi misin?
Part altı
Neyin nasıl acıyor mu?
Abla ne oldu?
galiba.
Sana bir şey mi yaptılar?
Neyse.
Babacığım.
Şimdi şu şekilde başlayalım hemen. Avokado squishy'miz var. Part altı galiba arkadaşlar.
Lan ne çektik günlerce ya.
Bilmiyorum ya. Ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet. İkincisi Popit squishy. Üçüncüsü şöyle bir squishy yapmak istedim. Bunu göstermedim galiba arkadaşlar. Bunu da. Şimdi o bunları arkadaşlar, şunu ve şunu dün yaptım. Ee, şu üçüsünü arkadaşlar aradan üç gün geçti. Şimdi yaptığımı gösteriyorum. Şimdi iki tane yaptım. Bunu şimdi yaptım arkadaşlar. İnek. Evet, inek galiba. Şu. Evet. İçine çok pamuk koymuşum. O yüzden birazcık sert olmuş. Ama şimdi yaptığım için ben bence bunu çok beğendim. Squid Game'in kartını yaptım bu şekilde. Bunu da üç dakika mı altı, on dakika önce yaptım. Evet. Bunu üç dakika geçti arada. Bunu da az pamuk koyduğum için çok yumuşak oldu. Yumuşakları çok seviyorum. Çok pamuk koyduğum için sert olanlar da oynanılmıyor. Şu şekilde. Sahipsizler izliyorum bir yandan arkadaşlar. Bu şekilde oldu yani. Bir de şunu da sert yapmışım. Ama oynaya oynaya gevşeyeceğini düşünüyorum. Şu içine çok pamuk koymadım. Yani koydum aslında ama yumuşak oldu arkadaşlar. Bunun da çok yumuşak. Bu da bu şekilde. Bu sert oldu biraz ama yumuşadı. Bu küçük olduğu için sert. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.